Ay Dragon neymiş e?
Nehir bir atıyor. İkinci kez. Çok ilerledi gerçekten. Nehir yani çiçek ekmemesi lazım. No thanks demen lazım Nehir. Kim çok en arkadası sonuçta. Ah, ama Nehir çiçek ekmeyi tercih ediyor. Umarım oraya çok kişi gelir Nehir. Ya çok güzel para kazanırsın. İnsanlar geriye doğru giderse. Hadi bakalım. Niye dört play mini game? Neyin nasıl anlaşması birisi aşağı basacaksın aşağı yukarı. Parasal plummet. Umarım çökmüyordur. Neydi yatırım? Gerçekten neydi yatırım ya? sekiz atıp Nehir çiçeğine gelmedin değil mi? Ya gerçekten mi? Ya zamanı dalga geçtim. Çiçek geldi beni. Coin'imi neyi de verdi? Hayır. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Of. Gitti coin kaybettik boşu boşuna.